Bugün sizlerle birlikte Ayaz'la vs açacağım, sınıf arkadaşım olan. Dün yendim onu, ağladı, tamam mı? Da son bir farkla yendiği için işte ağlama kudur falan filan dedik. Şimdi onu bir yeneyim. Tabii başına gelsin. Onun kim daha pro olduğunu bir gizemli yapmış. Şey yapmış, onu yeneceğim. Böyle göstereyim. Kıza kendimi kaptırdım. Esok okulu. Ben niye vurduğumda peki benim şeyim iyileşmiyor? Mermi hızım ve yürüme hızım bak bak. Nasıl 720? Bu ne seçti de bu yıldız gücü aynı olmadığı için fark ediyor arkadaşlar. Ben hızlanma yıldız gücünü seçtim. Yani doş atma yıldız gücünü seçtim. O iyi yıldız gücünü seçmiş. Ay yavaşladı. Bak oğlum, bir kere aksesuar tutturunca adamın içinden geçiyor yani. Aksesuar çok OP arkadaşlar. Bu da Barış. Tomar 753. Peki bu nasıl başladı? Tomar 753 kehaneti galiba duyduklarına göre bir korku evreninin parçasıdır. Tomar 753 eğer ama eğer gerçek hayatında görürseniz işiniz bitti. Sen beni koltuğa ineceksin oğlum. Ben koltuğu max yaptım lan. Kimsiniz oğlum siz bana? Yanlış saatte koltuğu max yaptım. Egzotik. Brrr. Gamma gazı. Tamam hadi pusmayacağım ha. Şimdi eğer sallarlar. Gelmeyi öğrenirsin artık. Aferin. Çok iyi. Tamam kesti. İyi iyi iyi. İyi fena değil. İyi fena değil. Kaptırdım. Hayat çok kolay arkadaşlar. Ayaz'ı ağlatıyoruz. Kudurma. Kudurma ne oldu? Bak bak o beni bir farklı yendi, ben onu üç farklı yendim. Hatta gelin bak göstereyim, hadi bak gel, korkmuyorum. Ah gel göstereyim savaş. Nerede lan o? Zaten attık ya. Nerede o? Heh. Bak gösteriyorum bak. Evet doğru bak, o beni geldi yendi bir farklı. Ekmek Kur'an çarpsın o beni bir farklı yendi. Ha bir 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 değil, gel tekrar. Bunu ne yapmış bu yıldız gücü olarak? Şey yapmış. Tamam. Bak yendim. Onu bak ben 3 farklı yendim onu. Kız kendimi. Y9 Rojvan.
Dur dur bekle, hemen kalkan vermeyeceğim. Bu neydi? %15 azaltıldı. Matematik yok ki bende ben. Bir tur. Kültür reçete değil ilacın. Bize sallayan çocuk vs gel. Rüzgar, Rüzgar bize vs gel. Allah'ım lütfen kazanayım ya. Ya da do o ed. Oğlum ben koltuk max terbiyesiz. Kıza kendimi kaptırdım aşkım çok var. Kıza kendimi kaptırdım. Kıza kendim. Bak bir de böyle duruyor ya, çok havalı oluyor olduğunu sanıyor. Arkadaşlar ben Labubu'yu öldürdüm. Evet. Doğru, ben Labubu'yu öldürdüm. En son çıkan yorumlara göre abi sen Labubu'yu öldürdün. Sen kimsin, ne olduğunu sanıyorsun gibi bana tarzı bir şeyler söylüyorlardı ve ben gerçekten bundan çok bıktım. Ben Labubu'yu falan filan öldüm. Ben ne diyorum? Kaptırdım. Kıza kendimi. Kıza kendim. Tamam tamam dur. Kendimi alayım. Şimdi bu direkt çıkacak bot. İlacım. Yeni DNA. Kıza kendimi kaptırdım o aşk. Desi yendeki yendeki tremendo. Şimdi bak direkt çıkacak, ağlama bot diyecek. Bunlar böyle oğlum. Anladın mı? Ayaz böyle bir insan, anladın mı? Yani kendisi de aynısını yapıyor. Ah, bak şimdi tamam beni yendi. Tamam doğru, benim büyük ihtimalle bir iki farklı falan filan, üç hatta dört farklı yenmiş olabilir. Ama o tekrar gelmeyecek ve ben bunu bildiğim için. Kız kendimi. Tamam aman tamam kaç farklı yenmiş lan? Aa, tamam. Tamam geçenki gibi 3 farklı yenmiş. Tamam lan 3'te biter. 3'te biter. 3'te biter. Ağlıyor tabi. 2-1 ağla. 2-1 mi? Ne saçmalıyor bu ne? Kimin prestiji var lan? Ben daha demin niye baktım? Liderlik ama prestij almış doğrusu. Nasıl lan? 2-2 mal mısın? 2-2.
Evet, ben burada yeni savaşacağım. Griff 41 oldu. 2-2. Senin için 4'te yeter. Doğru bir terbiyesiz yani arkadaşlar. Bunu linçleyin. Hatırlayın bunu. Terbiyesiz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Barış Sahit. Mortis tanrısı. Tövbe tövbe. Allah'ım lütfen yeneyim ya. Mokolatif. Mokolatif. Asamurin. Bak bir kere aksesuarı yapıştırdıktan sonra artık hani onun elinden kurtulmak o kadar zor ki. Öyle diyeyim size. Sür bakalım Barış. Bundan sonra gideceğim. Çünkü internet kazmaya başladım. Bak yavaşlıyor. Hem adamı yavaşlatıyor hem de kendine mermi katıyor. Böyle bir şey olamaz. Kızak kendimi kaptırdım. Ah. Çok pardon. No way. I will Esok Sekolah. Bu ne çiziyor? Sokakta gezmezse de kültür ilacın. Yeni iddia zemin. Yeni DNA. Nasıl söylüyorum şarkını? Sokakta ezmezse de kültür ilacın. Kıza kendimi kaptırdım. Kıza kaptırdım. Aşkım. Don ben düştüm. Biz beleş alma. Ligler var yani. Mokolotif. Moko, mokolotif. Moko, mokolotif. Moko, mokolotif. Moko, mokolotif. No way. I will Esok Sekolah. Indeed. Sokakta ezmezse de kültür ilacın. Gelmeyecek şimdi. Gelsene. Gel aslanım. Sokakta. Kaç kaç? Hasarım sayarım. 2-2 aynı. Öldürmelere bakıyoruz. Mal. Öldürmelere bakıyoruz, bu oyunu bilmiyor. Hala 2. Aynen. 3.1 mi? Ne diyor?
Ağlama. Arkadaş öldürmelere bakmıyor muyuz? Biz her gün öldürmelere bakmıyor muyduk? Bak ben size geçen yendim onu, iki farklı yendim. Öldürmelere bakıyoruz biz. Barış kim haklı? Barış da bunun köpeği tabii. Ama buna diyecek. Dur lan. Oğlum öldürmeye bakmıyor muyuz? Bak çocuk seni... Tövbe tövbe. Burayı inşallah kesebilirim. Marrojan savaş günlüğüne bak. Ya beyni yok. Ne diyor? Marrojan savaş günü bakıyorum. Bakıyorum 400 kupa. Benim kaç kupa? 300. 320 anda 320 geçiyor. Kızım kendimi kopturdum. Yo. Hazır çek. Dur ben bunu yeneyim. İthal çekiyor. İthal çekmiyor. Hazır çek. Kızım kendimi kopturdum. <laughs> Bakıyoruz. Bak küfür ediyor bak Ayaz bak. Vallahi de billahi de bu Ayaz. Bir de örnek öğrenci sözden. Como la vomeno. Barış Hakem. Ok. Hadi hazır çek. Oğlum Barış orada kendine gidiyor, terbiyesiz terbiyesiz. Oğlum Barış arkadaşın lan. Barış senin... Allah Allah Barış. O neydi öyle? Bir de full Mortis almış ya. Tamam lan Mortis'iyim. Ne oldu? Evet. Tekrar yapacağız. Onu ağlatmayı düşünüyorum. Kıza kendimi kaptırdım. Aşkım çok. Bak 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 bak. Beni linçleme çocuk. Ayaz'ı destekliyor ya. Kıza kendimi kaptırdım.
Aşkım. Oğlum bak çocuk bana Tomar 753'ü ben şikayet etmeyi düşünüyorum. Ne demişsiniz kanka abi niye şikayet ediyorsun falan filan demişsiniz. Arkadaşlar çünkü Tomar 753 kehaneti gerçek ve ben bunu bildiğim için ben de geçenki videoyu istiyorsan atayım mı Ayaz? Bir gün sen bir gün ben yeniyoruz öyle birbirimizi. Geçenki videoda atayım mı? Ha? Geçenki video. Kötü ilacı inekte zemin era. Tamam hani o geçen daha demin öldürme sayısına bakmadı ya. Ben de şimdi ona şey yapmayacağım. Yani öldürme sayısına bakmayacağım. Çünkü öyle dedi ya. Ben de onu saymayacağım. Ben de onu saymayacağım ki. Ben de öldürme sayısına bak. Ama bak ben şimdi onu öldüreceğim. 9 fark öne geçeceğim. İyi izle. Onu öldürürsem ben. Ha, öldü o. Bak 7 oldu. Yıldızlar böyle olmuyor. Yıldızlar çok saçma. Buffy saçını bile yenemem arkadaşlar. O derece. Come woman lo. Kıza kendimi kaptırdım. Hadi. Kıza kendimi kaptırdım. Aa, aşkım çok pardon. Kıza kendi. Hadi canım da olsun. Kıza kendimi kap. Ne oldu? Ne oldu he? Ne oldu? He ne oldu? Kudurdun mu? Son kez Mortis gel. Onu usta olduğu karakteri yenmek istiyorum. Kız hakkı. Onu usta Nexus. Onu usta olduğu karakteri yenmek istiyorum çünkü. 1900 bu kimin değil mi benim? Tofaş Doğan SLX. Nexus. Bak sarı combo şarkı yapsana. Bu benim kardeşim niye bu kadar inatçı? Yey.
Tamam. Ya da dur tamam. Ne aldı bu? Combo şarkı tamam. Beni aldı al. Yok. Rojvan. Oğlum bak adımı doğru Ne oldu ne oldu ne oldu? Hazır ver. Çok kolay. <laughs> Şaka yaptım şaka şaka ya. Oğlum vuracağını biliyorum, vuracağını biliyorum. Seni öldürürüm oğlum. <laughs> Bu video biraz küfürlü oldu ama neyse. Tamam vurursa annen anne. Ay. Bunun yüzünden. Bunun yüzünden değil mi? Bunun yüzünden bot geldi. Ben bu videoyu keseceğim, bot geldi. Arkadaşlar Barış sabahtan beri bot ölüyor. Evet arkadaşlar maç bitti. Bot vardı, sayılmaz bu. O yüzden. Botu kapatalım. Şimdi başlıyoruz tekrar kısa. Ben düştüm. Yatar. Bot vardı. Bot var. Mal mısınız? Kız hakim.
Oğlum mal valla ucubeler bunlar. Mal mısın, ben hakemim. Senden daha iyi oynadım. <laughs> Hadi hazır çek. Ayaz'ı bekliyoruz. Burayı keseceğim. Evet arkadaşlar, başladı. Ağladılar botlar. Target, target, target. Danke. Danke benim kebabım arkadaşlar. Evet, doğru duydunuz. Danke benim kebabım. Kızak yani. Oğlum ben Mortis değilim ama böyle yani. Mortis'i 3'e 3 oynayamıyorum. Kıza kendimi kaptırdım. Aşkım çok pardon. Çok. İlla ki yani o kili alacak. Danke. Bak Danke. Bak sen Danke kebabısın kanka. Danke Danke. Danke kebabını biliyor musun Danke? Sen olsun kanka işte. Kıza kendimi kaptırdım. Taket taket. Tamam, Mortis de iyi. Mortis de iyi. Barış'ın Mortis'te bir iyi olduğu karakter varmış. De Danke. Bak Danke kebabısın kanka sen. Kızak. Kızak kendimi kaptırdım. Ya bot ikide bir de şey açıp gidiyor. Ritmiyle. Oğlum bak ikide bir de şu hyper'ını doldurma yeter. Gel buraya. Danke kebabı. Hayır. Buna izin veremem. Hadi veririm. Evet, verdim bile. Danke. Nasıl? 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 İlk defa bir şey de iyi bak. Ben bu çocuğu yendim. Mortis değil ama Mortis. Mortis çok nankör bir karakter arkadaşlar. Bilir misiniz bilmiyorum ama Mortis çok nankör bir karakter yani. Bunu hepimiz biliyoruz. Yıldız sayısına göre ben yendim. Çünkü bunlar yıldız sayısına bakıyor aptallar gibi. O yüzden. Lan gitti şeyi öldürdü. Lan hakemi. Lan hakemi öldürdü. Lan hakemi öldürdü. Ondan can kastı aga ya. Oradan yıldız kastı. Eşhedü en la. Şimdi korkuyor mu? Tamam yo. Gel tekrar. Abi bak soruna verdim.
Mülki de biz evsiz değiliz ama. Evsizler Allah sabır versin. 34K kupa sezon rekoruymuş. Tüm zamanların rekoru ise aynısı yani. Tüm zamanların rekorunun aynı. Danke. Danke Almanca merhaba demek ve ben bunu TikTok'ta öğrendim ve bu çok güzel bir cümle olduğu için ben bunu tekrar ediyorum. Ve çok güzel bir cümle gerçekten. Bak şu anda videoyu izleyenler çok kötü ses gelecek. Darket, darket, darket. Danke. Danke kebabınız nasıl canımlar? İyi mi? Çünkü ben Danke kebabını severim. Ve yerim de. Çok lezzetli. Mükemmel. Mortis'in bu combo çarkı hızlıca doluyor. Niye o kadar hızlı doluyor? Darket, darket. Lan sen! Evet, gördüğünüz gibi Shelly beni öldürüyor. Oğlum salsana beni. Darket, darket, danke, danke. I am a kıcır on the run. Bingar. Imagine nazan. Darket, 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 darket. I am donkey. Ben donkey kebabı oynuyorum. Kızak kendimi kaptırdım. 2v1 atıyorum arkadaşlar şu anda. 2v1 buna mı denir bilmem ama ben 2v1 atıyorum gibi. Kızak kendim. Oğlum 2v1 atıyorum. 2v1 atıyorum şu anda. 2v1 atıyorum ama hepsini yendim yani, haberiniz olsun. 2v1 atıyorum. Şaka gibi 2v1 atıyorum ya. Oğlum 2v1 atıyorum. Tamam, bunu bütün dünya görecek. 2v1 at. Arkadaşlar vallahi video uzadı. 24 dakika oldu. Çok fazla. Hadi görüşürüz. Bay bay. Ben bunları kudurttum. Ağlıyorlar şu anda. Görüşürüz. Ben yeni bir grup açmayı, klanı kurmayı düşünüyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay. Son kez şöyle bir poz vereyim. Bay bay.